Evet, günaydın, hayırlı sabahlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ee, Azat'la Can yatıyorlar. Ben de uyandım. Güzel sobamı yaktım. Ondan sonra çay üstüne verdim. Yumurta haşlıyorum. Şurada da yağım ısınsın. Şöyle balık kızartacağım. Biz bunu kahvaltıda <laughs> yiyoruz. Yani bu normal insanlar e, akşam yemeği ya da öğlen yemeği olarak yediği için e, bizde bu tür şeyler kahvaltıda yeniliyor. Yani tabii ki akşam yemeği olarak da yiyebilirsiniz yanına patates matates ama bizimkiler öyle doymaz. Kız gece yarısı saat on ikide var ya ben kalktım. Dur şunu şuraya indireyim de üstümü giymedim kız, içeri sıcak. Ee, gece kendime yatıyordum koltukta. Can kalk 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 kız bir kalk. Anam bir kalktım ki içeri cayır cayır yanmış. Adam vermiş odunu vermiş odunu. Kalk bize köy ekmeği yap da tereyağla yiyelim. <laughs> Sobayın üstünde gece o saat on ikide e, hamur yaptım. Şöyle köy ekmekleri pişirdik sobada. Çok güzel oldu lezzeti. Çok güzel sobanın ekmeği. Hani o odun e, kokusunun verdiği bir tat. E, bambaşka tabii ki de. Artık e, pişirdik, yedik. Şimdi diyeceksiniz ki kaç tane yedin? Vallahi ben bir taneye yakın yedim. Onu da zor yedim. Can üç tane yedi. <laughs> E işte yani maalesef e, kiloyu alan biz kadınlarız. E, işte çok lezzetliydi. Tereyağı bir de küflü peynir vardı. Onları da zaten kameraya çektim. E, videonun sonuna eklerim mi artık? Hangi bir videoya paylaşırsam izlersiniz. Yani sizin için biraz çektim az. Şurada da e, hemen azıcık e, melemen yapayım. Böyle soğanlı muğanlı. Tam melemen de değil de böyle e, kızartma gibi bir şey işte. Çünkü domatesim az. İki tane kalmış. Onu da dedim akşam bir tane patlıcanım var. E, ondan da şey yapayım kızlar. Güzel bir yemek yapayım böyle tava yemeği. Etle falan karışık öyle pişireyim. Can da et yer tabii ki. Ama ben yemek istiyorum. Böyle ekmeğimi bandırıp yiyebileceğim bir şey olsun. <laughs> Sizler ne yaptınız, ne ettiniz? Valla bizim günlerimiz iyi geçiyor burada. Ee, bugün son günümüz. Yarın gideceğiz. Kısa işte kız ne yapacaksın ki değil mi? Ee, ne güzel takipçim biri yazmış. Narin abla e, tatile gittin keşke hani yemekle uğraşmasan da dinlensen kendine. E, restoranlarda yeseniz de yok ki kurban olduğum keşke olsa. Bu etrafta böyle restoranlar olacak da ben de yemek pişireceğim. Ama yok. E, bir de ben yemek pişirmeyi seviyorum zaten. Olsa da insan dışarıda yemek yemekten de sıkılıyor. Kızlar vallahi iki kere e, üst üste bir yerde yemek yiyin. Ondan sonra ev yemeğini özlüyorsunuz.
Nereye koyayım?
Yukarıya giderken oturunca da orada banyoya in. Yukarıya.
Şöyle burada da melemen olsun. Bu arada e, Can da uyandı. Azat da gelir birazdan. Azat biraz geç uyudu akşam. E, televizyon izledi, babasıyla oyun oynadı. Bugün de biraz e, evin önünde kaydırak yapak orada. E, adı neydi? Demleyeyim. Valla soba işi de güzel de e, durmadan odun atacaksınız. Yani iş. Böyle e, keyif için güzel. Ama insanın evinde olması lazım aslında bir. Böyle hani insan özlerse e, böyle bir soba keyfi yapar. Tabii ki her zaman için değil, arada. <laughs> Ben bir çay demleyeyim. Hadi bakalım, sonra gösteririm zaten size her şeyini. Şöyle balıkları da koydum içine. Bu tava var ya, kızartma için yemin ederim o kadar iyi ki anlatamam. Çok çok iyi ki <laughs> almışım diyorum. Acayip e, güzel ve hızlı yapıyor. Hele patatesi falan e, çok güzel yapıyormuş. Zaten evde artık hep e, tamam ağır falan da içinde yağ bırakıyorum. E, kızartmaya kullanıyorum sürekli evde zaten. Ekmeğe falan da çok güzel oluyor da ama kızartmaya var ya acayip güzelmiş. Gerçekten çok e, iyi iyiymiş yani. Boşuna şu şeyli beyaz te, alim, şey alimon mu ne onların adı işte o tencerelerde yapıyoruz. Şimdi bu hemen ısıyı çok ısıyı tutuyor ya tencere. Hemen soğumadığı için e, acayip güzel şey ediyor yani, ısıyı dağıtıyor her yere. Evet kızlar, kahvaltımız da hazır. Can odun getiriyor. Şöyle tam güzel kahvaltı işte değil mi? <laughs> Ekmeklerimizi de ısıtacağım yeniden e, şeyde sobada güzel güzel taze olsunlar diye bol tereyağlı yumurtalı bir dürüm alacağım artık yani. Değil mi? Hadi bakalım. Azat'ım sofraya gelebilirsin artık. Sofraya gelip buraya oturabilirsin. Hı. Gel otur. Hı, gel. Aferin. Ablalara bir günaydın.
Oh.
O şeker Azat. Anne onları çikolata sanmıştı önce. <laughs> Ben dedim çikolata. Ama gerçek fındık fıstık da var da anne Allah bilir kaç şeyliktir.
Sen bunu temizledin sabah.
He, temizledim.
Anne, ona yeniliyor mu?
Şöyle şekermiş. Bunları hiç üstünde okumadıydım.
Anne, ona yeniliyor mu?
Çaya katılıyor Azat. Onları annenin açıp bir tane annenin bardağına atabilirsin. Ya bir tane açıp annenin bardağına atabilirsin.
Neden?
Can da her zamanki görevini yapıyor. Bugün de bizi kaynatma ya Can.
Üşüdük. Soğuk.
Vay. Acayip sıcak yaptıydın dün.
Sekiz.
<laughs> Evet şöyle bir.
Hı. Yumurta da vereyim Azad'ıma.
Evet Azat'a her şeyi verebilirsin babiş. Ben de kendime böyle bir dürüm yapıyorum Azat.
Hı hı.
Hmm, bol yumurtalı. Ondan sonra şöyle yeşillik.
İçine acı da koyacağız.
Evet yeşillik koyacağım. Sonra da acı da dökeceğim Azat.
Hmm.
Anne çok seviyor böyle yumurtalı dürüm. Kim sevmez ki, değil mi? Aman az daha bütün biberleri döküyordum Azat. Şey yapıyordu az daha. Böyle pul biberi de dökelim.
Hı hı.
Sen tuzu gördün mü Azat?
Hı?
Burada.
Ha buradaymış. Tuz babidaymış. Oh. Babi yarısını sana verebilirim istiyorsan.
Hı.
Hı. Ellerim de hep kara olmuş şeyde. Hı.
Soğan çok güzel olmuş.
Evet ana yeşil soğan koymadım. Neyse onu da üstüne hırt hırt yiyeyim.
Koymuşsun ya.
İçine buraya ekmeğini.
Hı.
<laughs> Hadi bakalım Azat. Hı.
Hı?
Şu ana kadar açarım kayarım. Narin. Çekil bakayım. Bak bak bak. Narin.
Wow. <laughs> Evet kızlar, e, biz kahvaltımızı yaptık.
Bakıyor musun?
Hadi kay. <laughs> Ama biraz yukarıdan daha yapman lazım.
Kar sert de kaymıyor.
İşte biraz aa, kazıman lazım.
Yo yo yol yapmam lazım biraz.
E, kahvaltı yaptık. Şöyle altıma e, termal şeylerimi giydim. Kolcuk giymeyeceğim çünkü o zaman hareket edemiyorum ya. E, üşümüyorsunuz o terma, termalı alt üst pijamalar var ya, soğuk geçirmeyen. E, onları giydim. Can da şurada <laughs> Azat'la kaymaya çalışıyorlar ama ben bir şurada şu kapının orada şöyle bir e, poz vereyim kız.
Biraz daha kazayım mı? Ha?
Hey.
Biraz daha kazayım.
Kaz kaz. Beni kimse resim çekmiyor. Kendi kendime birkaç poz verdim. Artık ne çıkarsa. Durun size e, Azat'la Can'ı göstereceğim. Heh.
Yo yo lazım şaka kulağını.
Biz şimdi burada e, Azat'a kardam adam da yapmaya çalışacağız. Değil mi Can?
Anne, şaka lazım değil ya.
Hey. Lazım değil mi kardam adam? Niye?
Lazım değil ama.
Ha.
Benim gözümü kapatıyor.
Kardam adam gözünü kapatıyor. Dur anne de gelsin.
Anne, şaka istemiyorum.
Ya, bu da, bir de ben kayayım hani oluyor mu?
Dur bekle, yukarı doğru iyice yapayım da yüksekten daha iyi kayar.
Nasıl kaydıracağım ki?
Oturacağım işte. Çekiyor mu kamera?
Hı.
Ben...
O kara, kara gömülüyor mu?
Yok.
Yok ya, kaymıyor mu?
Kayıyor kayıyor.
Beni kaydırsana. Ay! Azat gel.
Sen bir ipi al, ipi al. İpi tut çoban.
Gel. <laughs> Ee?
Sıkı tut. Kaldır ayakları. Azat çekil.
<laughs> Azat anne kaydı. Gel beraber kayalım. Hoş. Can nasıl güzel oluyor. Gel beraber kayalım gel.
Anne.
Evet. Gel peki yine kayacağız.
Dur şu yukarıya atayım da yiyeyim. Rampada hızını alsın. Çocuğu bu tarafa çek, çarparız bak.
Evet. Azat gel. Gel kucağıma bin gel. Gel kucağıma bin kayalım. Koş. Buradan gel. Şuradan gel. Az kardan gel. Az kardan. Şu taraftan gel.
Oradan vuruyorum işte.
Ver bir.
Git yukarı götür.
Çek.
Gel. Gel kayalım.
Çekil geliyor.
Aa,
Çekil kız.
dur, dur, dur.
Dur şunu.
Dur, düşmesin.
Şu şapkasını kaldır kız bu çocuk.
Dur, ellerimiz kar olmuş.
Gel.
Otur, arka git, git arka.
Gel. Ha. Ve gidiyoruz.
Hadi gidin.
<laughs> Gördün mü?
Yeter, sıra bende.
Dur seni ben çıkarayım onu, tut.
Kızlar, e, kardan adam yapacağız da. Kamera çekiyor değil mi?
Kar tutmaz. Kar tutmaz.
Var
Çekiyor.
Hı hı.
Biraz yakınlaştırayım mı?
Kaymak ne güzel. Valla kayık kayanlar.
Kaymak ben çok seviyorum. Kaykay yaptım. Neydi o? Kayta?
Onlar böyle kayıklar şey diyor da bu kaykay mı ne bunun adı?
Bir şey. Bunu geyik çekiyor. Geyik olacak bir tane.
He canım git ormandan giyik.
Azat gel.
Ya çocuğu getir koş. Gel gel yine beraber anneyle kay bu seferde.
Tamam sen kayacaksın. Sen kayacaksın.
Gel gel. Gel anneyle beraber kayacağız.
Sen kayacaksın gel.
Gel.
Azat kayacak.
Annenin kucağına otur gel. Yo yo bekliyorum, tutuyorum. <laughs> Hadi çekil bakayım. Ay! Oo, biz Babi'den daha uzun gittik.
<laughs>
Biz Babi'den daha uzun gittik Azat. Hoppala.
Siz daha uzun gittiniz.
Yeter başka şimdi.
Narın biraz daha yukarı alayım mı?
Al.
Yukarıya doğru.
Yeter bu kadar, az o kaysın. Aa, şu küreklerden de kayabiliyor.
He?
Evet kızlar şöyle bir de oturaklı küçük mavi kürekler var.
Yapamam.
Üstüne oturup kayıyorsun. Onlardan da getireyim sana, dur.
Anne o depeden beni sen kaydıyısın depeden.
Çek çek geliyor.
Ha.
Anne oradan depeden kaydıyısın.
Aynen.
<laughs> Azat çekil. Azat çekil.
Kay kay. Kaç kaç Babi geliyor. <laughs> Kara atabilirsin kendini.
Ben
<laughs>
kaya düştüm.
Ya sana düştü.
Azat'ım kara mı gömüldü? Azat! Neredesin? Ay çok güzel. Aslında te şu e, depeden kayacaksınız. Aşağı doğru. Ama öyle de çok şey.
Anne.
Ha Can da burada çay içiyor. Hey.
Anne. Anne düşeceğim.
Gel gel düşmezsin. Bak babi orada çay demlediydim. Ee, çay içiyor. Arabanın orada. He.
Çeviriyor. Narin buzu çeviriyor.
Gel çayını iç gel de Azat'ı biraz kaydır.
Kaydıracağım. Biraz daha yukarı açayım ya kısa.
He. Aç biraz daha. Ben de bir deneyim hani kar adam ol diyor mu kardam adam.
Olmaz ben baktım.
Ay, mola. Biz kaya kaya çok yorulduk.
Yok.
Benim çay karıştırma belki. Aa, çok güzel. Azat da karın içine tamamen gömüldü. Çok.
Biraz daha açayım çünkü yavaş geliyor.
Ee, işte böyle tam tepede olsa acayip güzel gelir.
Oradan kaysan tek karşı çiteye vurursun. <laughs>
<laughs> Kar çok da şeyli bir kar.
Sert. Sert değil böyle.
Evet bakın şöyle e, şöyle dağılıyor.
Dağılıyor.
Şöyle kum gibi bir kar. Şöyle kum. Gerçek böyle puf puf kar değil. O ilk yağan karda oluyor değil mi?
Hmm.
Bakın. Ondan sonra içeri gideriz. Ee, sabah da demiştim zaten bugün son günümüz. Güzelce tadını çıkaralım bugün biraz e, oynasın Azat karda. <laughs> Yanakları kıpkırmızı olmuş elma gibi görseniz. Hadi kayın babiyle. Kürekler hiç kaymıyor. Küreklerin yolu dümdüz şey olması lazım. Buz olması lazım o küreklerin böyle kayması için. <laughs> Evet. Geliyorlar. Oo, Can biraz daha yolu açtı. <laughs> Ay. Bence yapabilse şu tepeye kadar açsa ne güzel olur. Bak şuraya kadar e, kazıdı zaten şu kadar buraya kadar. Az bir şey oynasın sanki değil mi? Wow.
Ay. Hadi kayın. Aslında böyle e, üç gün az değil mi? Dur şöyle çevireyim de. Görüyorum, görüyorum sizi. Kamerada görünüyorsunuz. E, tam alışıyorsunuz, tatil bitiyor. Ama işte ancak o kadar boştu da. Ayın onundan sonra e, bir hafta daha boşmuş. Onu da hiç önceden söylemedi. Şef yeni söylemiş. Önceden ondan haberimiz olsaydı burayı bir haftalığına tutardık ya da başka bir yere. İşte öyle kolay bulunmuyor böyle e, dağ evleri kızlar. He kız, dün kayıka gittik ya, kayak. Ya vallahi her kelimeler yanlış söylüyorum da. <laughs> Allah'tan siz beni anlıyorsunuz değil mi? Ee, sürekli düzeltiyorlar işte, kayık değil kayak, trifrik değil teleferik. Ee, kızlar benim dilim öyle alışmış ve bana öyle söylemek kolay geliyor. Ee, ve maşallah da hepiniz anlıyorsunuz değil mi? Önemli olan anlamanız. <laughs> Ee, anlamak önemlidir. Hatta bir geçen bir yorum vardı da e, silinmiş. E, kendisi sildi herhalde. Bilmiyorum, sonra baktım e, yorum gitmiş. E, şey diyor, videolarda izlediği kadar ben hiç konuşmayı falan bilmiyormuşum. Ancak çocuklarıma da o şekil aktarmışım. <laughs> Onlar okumaya ya da bir şey olmaya meyil etmemiş. Görüyoruz, görüyoruz sizi. Kay. Baba bak orada kamerada <laughs> görünüyorsunuz. Ee, onu verebilmişsin, okumamışlar. Yok da dersiniz konuşmayı bilmiyor, okuma, okumamış ne olacak? Yani kurban oldum, görüyorsun şu dünyanın düzenini bozanlar kim? Hep o baştaki diplomalılar, okuyan insanlar. Bunu bir türlü aklına koyamıyorlar. Ee, hatta ben de yazmıştım oraya. Ee, ben onlara belki okumadılar, e, konuşmayı falan şey etmedim ama en değerli olan insanlığı öğretmişimdir bir anne olduğum için. Hani bir annenin evladına verebileceği en güzel eğitim insanlıktır ve bunu da diplomayla alamazsınız yazmıştım. O da yorum silinmiş. Yani benden artık e, bırakın beni bir şekilde düzeltmeyi, ne bileyim benim cahilliğimi, okumamışlığımı, çocuklarımın da değişik konuşmasını. Çünkü buyum yani, değişemem. E, ne olursa olsun ben ne dilimi ne şeyimi değiştirecek, değiştiremem. Çünkü böyle bir e, yapım var. Çocuklarım da güzel konuşuyor, terbiyeliler, efendiler. Daha ne yapsınlar ki? Yani ellerinde horul horul yazık diploma olup e, çok güzel meslekler edinen Çocuklarımız da var bir sürü. Ama iş bulamıyorlar. Bu sefer de çok yüksek diplomalı olduğunuz zaman iş bulmak da zor. Çok kişiler yazar işte bir sürü şeyleri bitirmişler, avukat, ne bileyim doktor. Ondan sonra iş bulamıyorlar yazık. Yani her şey de okumak değildir. Ee, bu, bu zamanda bu dünyada gerçekten yaşam tecrübesi çok önemli. İnsanlık, sevgi önemli. Kendini geçindirebiliyor mu? Geçindiriyor. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Karnını doyuruyor mu? Doyuruyor. Çok şükür. E daha fazlasını da ne yapsın? Varsın e, diğer e, makamlarda da o güzel okumuş insanlar e, olsun değil mi? Bizim gibiler de böyle halkın içerisinde olsunlar. Onu demeye çalış dedim, söyleyeyim de. <laughs> Yani boşuna uğraşmayın kurbanlar. Aha yıllar da geçse nare aynıdır. Ee, hani konuştuğum gibi söylüyorum. <laughs> Ama gülüyorlar gerçek, çoğu da çok çok e, iyi niyetinden diyorlar. Çünkü gülüyorlar, onlarla yazışıyorum, onlar biliyor beni. E, ama böyle e, şey içerisinde olanlar da hani beni bir şekilde değiştirmek isteyenler de farklı. İki, iki, iki varyant var. Ya neyse tabii ki değişmeyeceğim de. Yani boşuna da uğraşmayın. Ana şu evin içi nasıl güzelmiş. Kız gidip çayımızı orada mı içecek? Bak şu hütte var ya kayık. Dur sizi oraya çevireyim. Aha ha şurası. Ee, bir de şu görüntüyü de göstereyim de size. Karşıki dağlar. <laughs> Der ya öyle her taraf dağ. Ee, dışarı çıktığınızda şöyle güzel bir e, görüntü var vallahi. Zaten bizim evde bakın taş arkası dağın içerisinde. Dur sizi oraya yakına götüreyim mi? Hadi gel bak şu eve dedim. Küçük oyuncak ev var ya kayık ha şu. E, içinde oturup kayıyorlar. <laughs> Alayım kız. Durun çayımı elime alayım da. Oraya böyle bir resim şeklinde bir resim alayım kendime. Sara demesin ki anne sen gittin hiç resim çekmedin. Gel dedim. Çocuğa gelmedi. Çay niye? Çay niye yarım olmuş sen? Ay. Ana. Can can. Ne güzelmiş Can. Şimdi şu an poz veriyorum yani. <laughs> Demeyin ki bu kadın deli mi ne içeriye girdi sesi çıkmıyor. Bayağı aklımca poz veriyorum yani. Ee, dağlara karşı çay içiyorum. İnşallah kamera da çekiyordur beni.
Nereye dur.
Anne ben annenin yanına düşeceğim.
Dur dur anne geliyor. Anne pozları verdi, geliyorum. Çekiyor mu Can kamera?
Çekiyor.
Poz veriyorum, ben resim çekmiyorum ya, sen sana diyorum kamerayı çek. Vücudumun vücudumun yarısı yok.
Aynı şey öyle daha iyi işte.
<laughs> Can da karşıda beni izliyor.
Şu küreği unutmuşum ya.
He, getir onları da. Kaydınız mı? Yeter mi bu kadar?
Evet derledim.
Azıcık. Oo, bura hep kar. Hadi içeri girelim soba. Ah, sobamız da gumbur gumbur yanıyor. Sen Can hani dedin duman çıkıyor ha. Kameraya çektin mi onu?
Ya yok, biraz önce acayip çıkıyordu.
Bakın. Dumanımız da tütmüş. Bacamız tütüyor çok şükür. <laughs> Derler ya bacamız tütüyor çok şükür. Dur bir su oraya götüreyim. Sen gel kürekle karı boşalt. Ee, ben de gideyim biraz odun atayım da duman tütsün, o baca, bacadaki dumanı size göstermem lazım. Yoksa olmaz. Hadi bakalım biz içeri gidiyoruz. Ee, ısınalım artık, bu kadar oynamak yeter. Neredeyse bir buçuk saattir dışarıda oynuyoruz. Yeter, yorulduk. <laughs> Hadi bakalım.
Öldük.
Evet kızlar, şöyle güzel bir kar keyfinden sonra akşam yemeğimi üzerine vereyim. Dışarıdan geldim. Biliyorum bazılarınız gördünüz. Canlı yayın yaptık kızlarla, bir saat konuştuk. E, canlı yayını da kaydettim. İzlemeyen varsa kendine izler. Dedim şöyle bir patlıcanım var. Biraz da zepsem kalmış. E, bunları şöyle e, şu güzel tavamda karışık böyle türlü gibi yapayım. Ocağın üstüne indireyim pişsin. Onu yeriz. E, Can isterse sonra yanına biraz da et yapar. Şurada daha e, mayalı ekmeğimiz de var. Yiyeceklerimiz daha var. Ama işte yarın gidiyoruz. Bu arada kadın da dedi hani istediğiniz kadar e, kalabilirsiniz. Yarın e, belirli bir saat yok yani.
İsterse akşam çıkıyor.
De biz sabah kalkar gideriz ya uyandığımızda. Çünkü e, yeni müşterileri te e, hafta sonu yine geleceklermiş.
Biz işe gideceğimiz için ya.
He, Can da işe gidecek ertesi gün. Erkenden gideriz. Hadi bakalım ben bir şu yemeğimi yapayım. Ondan sonra yemek de pişsin size göstereyim. Oradan da e, videomuzu kapatırız. Can da habire işte dün geldiğimizden beri odun taşıyor.
Daha ne istiyorsun abi?
<laughs> İyi işte maşallah diyorum ya.
Bu sürekli yakıyorum. Oca, ocağı harlıyor.
Vallahi <laughs> hiç sönmüyor ocağımız. Neyse ben bir yemeğimi yapayım hadi kızlar. Evet kızlar, yemeğim şöyle kaynamaya başlamış bile. Ee, ben de bu videoyu burada kapatıyorum çünkü editlemem lazım ve acayip zor yüklüyor. Ee, hemen daha saat geçmeden <laughs> yapayım bari de gece yarısına kadar yetişir ancak. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. İyi ki izlediniz diyorum. İyi ki sizler de varsınız. Bütün güzel yorumlarınız ve dilekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yarınki videoda da görüşmek üzere. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyoruz ve bay bay ediyoruz. Bay bay Azar.
Bye bye.
Öpücük de yolla hepsini. Oh oh. <laughs> Hadi bakalım.